Arkadaşlar nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Ee, kızımızı görüyorsunuz. Kızımız e, yoncasını topluyor. E, yuvasını hazırlıyor. Ağzında görüyorsunuz. E, şimdi arkadaşlar e, yine bu sorunlarla çok karşılaşıyoruz. Yani bu sorunla çok karşılaşıyoruz. E, bu sorun nedir arkadaşlar? E, yavrum annem doğum yaptı ama yuvasını hazırlamadı diyorsunuz. Diyorum ki yanına kuru ot verdin mi? Yok abi diyor. E nasıl hazırlasın? Yani ne yapsın hayvan? Yani <laughs> yani ne yapabilir? Şimdi tüylerini yoluyor, okey, kabulüm. Ama çoğu anne de tüyünü yolmuyor. Yani etraftaki çalı çırpı bu yoncalarla vesaireyle bakın yuvasına götürüyor, oradan içeriye götürüyor otları, yuvasını hazırlıyor. Arkadaşlar doğum yapacak olan annenizin tarihini attığınız zaman, daha önceki videolarda ben bahsettim defter tutmayla ilgili. Kaç numaralı anne? Örnek veriyorum kırk numaralı anne. kırk numaralı annenin doğum tarihine bakıyoruz. Örnek veriyor, yani çiftleşme tarihine bakıyoruz. Ee, anne doğumuna son bir hafta kalmış. Artık hayvana sürekli kuru ot veriyoruz. Hem kendisi e, yonca tarzı e, kuru otları yiyerek e, süt oranını arttırıyor. Hem de yuvasını hazırlayarak yavrularına daha rahat bir yuva hazırlıyor. Şimdi siz bunu yapmazsanız e, daha havalar çok ısınmadı. E, bu dönemlerde yavrular dışarıya doğum yaptığı zaman gece havalar çok soğuyor. Adana'da da soğuyor. Soğuduğu için yavrular ölüyor. E şimdi bu sonra diyor ki ya olmadı. Olmadı değil abi, sen yapamıyorsun. Şimdi bizde şöyle bir olay var arkadaşlar. Yapamadığımız şeyi olmuyor diye yorumluyoruz. Yani olmuyor değil, yapamıyorsunuz. Yani yapamıyorsanız ne hayvana eziyet edin ne kendinize eziyet edin arkadaşlar. Yapamıyorsanız bırakın. Çünkü yapamadığınız sürece bu işten kar edemezsiniz. Kar edemiyorsunuz, bir de hayvana eziyet ediyorsunuz. Yani siz tamamen maddiyat düşünüyorsunuz ama bu hayvanlarınki de bir canı can. Şimdi adam içeriye yani e, dişimiz içeriye otunu götürdü, içeride hazırlıyor. Şimdi doğum yapacağı zaman bakacaksın deftere. Benim örnek veriyorum kırk numaralı annem. Bunun doğumuna son bir hafta kalmış. <coughs> Bunun yanına şeyini mümkün olduğunca kuru otunu vereceksiniz. Kuru otunu verirseniz ne olur? Alır içeriye kendisi yuvasını yapar. Tüylerini yolmasa dahi o bundan hazırlamış olduğu yuvaya, yatağın içerisine yavrularını doğurur. Güzel bir şekilde bakar. Bakın geldi, ağzındakini bıraktı. Şimdi buradan tekrardan topluyor. Bakın yani, yani siz tamamen maddiyat düşünüyorsunuz ama bunlar canlı arkadaşlar. Bunlara da yazık yani bir noktada. Yani yapamıyorsanız bence hiç zorlamayın. Neresinden dönerseniz kârdır. Çünkü siz ihmal ediyorsunuz. Ya ben para kay ya para kaybediyorsun, can da kaybediyorsun. Kardeşim onu da düşün. Yani bunun sistemi basit arkadaşlar. Bu hayvanı çiftleştirdin.
Çiftleştirdiğin zaman tarihini yazıyorsun. Çiftleştirdikten bir hafta on gün sonra hayvanın karın bölgesini, daha önce videom var, oradan izleyebilirsiniz, kontrol ediyorsunuz. Gebe mi değil mi? Eğer gebe ise bırakıyorsunuz oraya. Ne zaman çiftleşti tarihini kafesin üzerine yazıyorsunuz. Tamam mı? Olay bitti. Eğer ki gebe değilse tekrardan çiftleştiriyorsunuz. E baktınız hayvanın doğumuna son bir hafta kalmış. Abi kuru ot sürekli takviye yapıyorsunuz hayvana. Hem anne <coughs> yonca nedeniyle <coughs> süt oranı artıyor. Hem yuvasını yapıyor. E bu sayede ne oluyor? Hayvan çok güzel bir doğum yapabiliyor. Doğum yaptı değil mi? Hemen notunu alıyorsunuz. Örnek veriyorum, kırk numaralı anne şu tarihte doğurdu ve bu kadar yavrusu oldu diyorsunuz. Ve anneye direktman e, Beroid B ile Adevil vitamin aşılarını yapıyorsunuz. Çünkü anne doğumda kan kaybediyor. Annemin, annenin vitamin takviyesini yaptıktan sonra işiniz yok. İlk doğum yaptıktan sonra ilk üç gün yavruları kontrol ediyorsunuz. Anne emziriyor mu emzirmiyor mu? <coughs> Yavruların karnı tok mu değil mi? Baktınız anne güzelce emziriyor, yavruların karnı dolu dolu. İşiniz bitti zaten abi, bırakıyorsunuz. Günlük ya hayvana yem veriyorsunuz. O anne yavrularını çok güzel bir şekilde büyütüyor. Yani çok basit aslında. Ya bunu bile yapamıyorlar. Ondan sonra olmuyor. Olmuyor değil, sen yapamıyorsun. Bakın çok güzel bir şekilde anne alıyor otunu içeriye taşıyor. Sen bunu hayvana vermezsen bu hayvan yuvasını hazırlayamaz. Yeterince sütü olmaz. Sonra yavrularını öldürür. Anladın mı? Yani bunu mümkün oldukça arkadaşlar dikkatli olun. Yani e, seceresini güzel tutun. Neyse, bu videomuz da böyle olmuş olsun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.